Necm suresi 32. ayet-i kerimesinde Allah Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Ellezîne yeçtenibûne kebâiral ismi vel fevâhişe illel lemem inne rabbeke vâsi'ul mağfireti." Büyük günah işlemeyen kimseleri Allah Teala affedeceğini bildiriyor. Fakat bu büyük günahlar nelerdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: "İctenibu seb'al mubikat." 7 büyük günahtan sakının. Bunlar nedir ya Resulallah? Birincisi eşşirkü billah. Allah Teala şirk koşmak. Allah korusun. İkincisi ve sihru, sihir yapmak, büyü yapmak. Üçüncüsü ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere bir insanın canına kıymak. Dördüncüsü ve eklu riba. Riba yani faiz yemek. Beşincisi ve eklu mal yetim, yetim malı yemek. Altıncısı ve tevelle yevme zahfi, savaş meydanlarını terk etmek, er meydanlarını terk etmek. Yedincisi ise ve kazful muhsanatil müminatil gafilat, yani iffetli olan bir hanımefendinin iffetine laf söyleyip ona iftira atmak. Allah korusun, muhafaza eylesin. Peki böyle büyük bir günah işleyen bir insan ne yapacak? Hemen tevbe istiğfar edecek. Bir daha gerisin geriye bu günahlara dönmeyecek. Çünkü Allahu Teala kabilü tevbe, tevbeleri kabul edicidir. Gafiru zembi, günahları affedicidir. Allahu Teala cümlemizi bağışlasın, af mağfiret eylesin, haramlardan, günahlardan uzak eylesin kıymetli dostlar.